İsveç'te ehliyet alacak olan herkese yeni bir videodan tekrar selamlar, saygılar. Bugünkü videoda sizlere bazı e, trafik kurallarından bahsetmek istiyorum. Ayrıca e, hangi durumlarda sinyal vermemiz gerekip gerekmediğini de e, merak eden arkadaşlar için e, bazı açıklamalarda bulunacağım. Şimdi burada bir kavşak var. Ee, daha doğrusu bir levha var sağda ve bir kavşak için uyarı levhasıdır. Burada e, yol vermesi gereken soldakilerdir ama işaret vermemiz gerekiyor. Çünkü levha bir kavşak için uyarıda bulunuyor. Ancak burada bir viraj var. Sağda da park var. Parka gitmeyeceğimiz için işaret vermemize gerek yok. Ee, yani kısacası e, her zaman için eğer döneceğiniz yere iki tane alternatif seçenek var ise işaret vermeniz gerekiyor. Başka bir husus, e, sağdan bir kavşak geliyor. Burada neyin geçerli olup olmadığını görmek için sağda bir tane e, yol ver işareti olduğunu görüyoruz. Ayrıca bisiklet yolunu geçen herkes çıkış kuralına göre yol vermekle yükümlü. Şimdi bir parkering'e geldik burada. Diyelim ki park ettik, ondan sonra parktan çıkacağız. Bizim için geçerli olan çıkış kuralıdır. Şimdi ancak burada yaya geçidinin hemen yanında e, sola da gidilebiliniyor, düz de gidilebiliniyor. Yani bu aslında düz değildir. Yani sola gidebileceğimiz için e, arkadakilere ya da öbür e, yol kullanıcılarına bildirmemiz lazım. Bu durumda yani sağa işaret vermemiz gerekiyor. Şimdi e, bir tane tek yollu caddeye girdiğimizde burada sağdaki yerlerin otobüs durağı ve taksi durağı ya da Yolcu indirme ve bindirme yeri olduğu için solda gitmemizde fayda var. Daha doğrusu solda gitmemiz lazım. Tek yönlü cadde devam ediyor. Sağda işareti görüyoruz. Sola gideceğiz. Bu durumda halen solda durabiliriz. Ancak kavşak olduğu için bizim yol vermemiz gerekiyor. Sağdan bir araç geliyor. Onu e, beklemekte fayda var. Ondan sonra şimdi normalde soldan gelen bir aracın bize yol vermesi gerekiyor. Ama bazıları burayı park diye e, bildiği için temkinli olmakta fayda var. Sağa gideceğiz. İşaretimizi veriyoruz. Daha doğrusu kontrol edip işaretimizi veriyoruz. Ee, evet, dediğim gibi her zaman için eğer e, iki seçenek varsa, yani gidebileceğiniz, dönüş yapabileceğiniz iki yol varsa işaret vermekte fayda var. İşaret vermemiz lazım. Bu levha bize karşıdan biri gelirse yol vermemiz gerektiğini bildiriyor. Karşısı serbest. Şimdi burada bir tane viraj var. Demin geçtiğimiz viraj. Burada işaret vermemize gerek yok arkadaşlar. Deminki kavşak, tekrar öbür yönden gidiyoruz. Şimdi burada sola da gidilebiliyor ve düz de gidilebiliyor. Ancak burada kavşak olduğu için işaret vermemiz gerekiyor. Yani sağa, düz sağa da gidiyorsak işaret vermemiz gerekiyor. Bunu da böylelikle sizlerle paylaşmak istedim. Ee, şimdi bazı sağ kuralı kavşaklarını geçeceğiz. Şimdi bir tanesi buradan geliyor. Belki daha önceki videolarda da anlattım. Burada bir cadde var. Ancak bir tümsek var. Yani bir bisiklet ve yaya yolu olduğu için o sağdan gelen kavşakta e, çıkış kuralı geçerli. Yani herhangi biri bir tümseyi ya da e, bir kaldırım taşını geçiyorsa sağ kuralı değildir. Şimdi burada önümüzde park eden bir tane araç var. İşaret vermemiz gerekiyor mu? Evet, çünkü şerit değiştiriyoruz. Yani sağdayken sola gittik. Ve şimdi soldayken sağa yanaşıyoruz. Bunu arkadaki araçlara bildirmemiz lazım.
Ee, ilerideki kavşaktan sola döneceğiz. Burada bizim için e, herhangi bir levha yok. Sola dönüyoruz. İşaretimizi verdik. Kontrol ettikten sonra sağ kuralı geçer. Yani sağdan biri gelirse yol vermemiz lazım. Kontrol ettik. Kimse yok. Soldan biri gelseydi bize yol vermesi gerekiyordu. Çünkü biz onun sağında kalıyorduk. Başka bir husus, böyle e, mahalle aralarında, daha doğrusu Villa Omroda dediğimiz yerlerde e, bazen böyle biraz geniş e, yollar var. Şu anda sürdüğümüz yol gibi. Şimdi bu bir ana yol değil. Sadece bir geniş bir yol. Kavşaklara yanaştığımızda dikkatlice bakmamız lazım. Sağdan gelenlerin herhangi bir levhası var mı? Yani yol ver levhası yok. O zaman sağ kuralı geçer. Dikkat ettiyseniz hız limiti elli idi. İlk sola dönüş yaptığımızda. Ancak bu demek değildir ki elli ile sürmeniz gerekiyor. Yani azami hız elli idi. Burada e, tavsiye edilen minimum hız otuz e, ve biraz tümsekler var. Şimdi burası bir kavşak, ancak görüyoruz kaldırım var. Bu sağ kuralı değil de çıkış olarak e, çıkış olarak e, kabul ediliyor. Ancak burada bakıyoruz. Evet, küçük bir caddeydi ama gene de e, sağ kuralıydı. Şimdi burası da önemli bir kavşak. Sağa gideceğiz. Yol ver işareti var ve hemen bu e, üçgenlere bakıyoruz. Burada bisiklet yolu ve yaya yolu olduğu için e, yaya yolundan önce üçgenleri koymuşlar ki yani bisiklet ve yaya için orada durmamız gerekiyor. Eğer e, gelmiş ol, olsaydı herhangi bir bisiklet. Şimdi biz bir ana yola girdik çünkü orada bizim yol verme işaretimiz vardı. Burada bir levha var. Dikkat edelim, ne yazıyor? otuz yedi ile on sekiz. Yani bu yolda azami hız saat yedi ile on sekiz arasında otuzdur. Rundel'den direkt devam edeceğiz.
Kontrol edip işaretimizi veriyoruz ve hızı hatırlamamızda fayda var. Neydi? yedi ile on sekiz arası otuz. Ta ki başka bir levhaya gelene kadar. Ya da eğer cumartesi, pazar veya saat on sekizden sonra, yani altıdan sonra sürüyorsak ee, temel hız dediğimiz elli. Ve şimdi yeni bir hız limiti geldi. elli, bundan sonra elli ile devam edeceğiz. Hepinize başarılar dilerim. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olur.